Bu kadar güzellik, bu kadar minicik ama renkleri, hayattaki duruşları harika, güzel bir çiçek çimlerin ortasında harika. Bu güzellik nerede var? Bu güzelliklerin kıymetini bilebiliyor muyuz? Bu güzelliklerin farkında mıyız? Bu kadar güzel bir doğa, bu kadar güzel bir dünya, zeytinlerimiz, en güzel bitkilerimizden, Kaz Dağlarımızın, Altınoluk'umuzun en güzel ağaçlarından zeytinlerimiz harika, mis gibi. Bu kadar güzellik, bu kadar harika bir yaşam. Bu güzelliklerin farkında olmak, bunları algılayabilmek, bunların bilincinde olarak yaşayabilmek, bu güzellikleri fark edebilmek, zihnimizdeki arka plandaki düşüncelerden, otomatik pilottan kurtularak etrafımızdaki güzellikleri fark ederek yaşayabilmek, bu kadar güzel bir doğanın, çevremizdeki olan olayların, duyduğumuz seslerin, duyduğumuz, hissettiğimiz düşüncelerin, algıladığımız, fark ettiğimiz renklerin, karşıdaki denizin, havada uçarken ses çıkaran kuşun, her şeyin farkına vararak, anda kalarak, yaşamı algılayarak, bilinçli olarak yaşamak, farkında olarak yaşamak, algılamak çok önemli. Fark edelim, farkında olalım. İçimizdeki duyguları, yaşadığımız olayları fark ederek yaşayalım. Örneğin bir öfke patlaması yaşadık diyelim. Bu öfke patlamasındaki sebep ne acaba? Niye öfke patlaması yaşadık? Bunu bir algılayalım. Bunu algıladığımızda ancak farkındalık oluşturmuş olabiliriz. Bu öfke patlamasının altında ne var? Acaba biri biraz önce bizi kızdırdı mı? Biri bizi aşağıladı, değersizlik duygusu mu yaşattı? Biz ona karşı mı bir öfke patlaması yaşadık?
Gece uykusuz mu kaldık? Uykusuzluğa bağlı mı öfke patlaması yaşıyoruz? Bunları fark edersek anca farkındalık oluşturmuş oluruz. Yoksa arkadaki, zihnimizdeki otomatik pilot dahilinde gezdiğimiz, yürüdüğümüz yerleri algılamadan beynimizdekilerle, zihnimizdeki düşüncelerle yürüyorsak, geziyorsak, etrafı bakıyor ama görmüyorsak bu farkındalık olmuyor arkadaşlar. Farkındalık oluşturabilmek için yürüdüğünüz yerlerin, etraftaki bitkilerin, havada uçan kuşun sesinin, yanınızdan geçen bir kişinin, etraftaki güneş mi var, böcekler mi var, ne var mesela etrafta? Bunları algılamak, algılayarak yaşamayı kastediyoruz bilinçli farkındalıktan. Biz bu bilinçli farkındalığı oluşturursak, anda kalmayı, yaşamayı öğrenirsek çok daha yaşamın gerçek anlamını fark ederek, gerçek anlamının farkında olarak yaşamış oluruz. Ve bu çok önemli arkadaşlar. Biz buna biliyorsunuz mindfulness diyoruz. Bilinçli, farkındalıkla yaşamak, anda kalabilmek, anı fark edebilmek. Etrafınıza bakarak, etrafta neler olduğunu algılayarak, fark ederek, farkındalıkla yaşamaya çalışın. Şu andan itibaren etrafınızda ne var bir bakın. Etrafınızdakileri algılayarak yaşayın. Yediğiniz yemekte ne yiyorsunuz? Ağzınıza aldığınız lokmalarda ne çiğniyorsunuz? Bunları fark ederek yaşamaya çalışın. Farkındalıkla yemek yiyin. Farkındalıkla yürüyün. Farkındalıkla etrafa bakın. Farkındalıkla televizyon izleyin. Farkındalıkla insanları değerlendirin. Birçok şeyi fark ederek, farkında olarak yaşamaya özen gösterin arkadaşlar. Sağlıklı, sıhhatli, mutlu günlerde farkında olarak çok güzel bir yaşam diliyorum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.